Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Açar. Bugün sizlere sunta kesme ile boy koparmayı göstereceğim. Şöyle bir T parçamız var. Çok basit, herkes yapabileceği bir parça. Bunun çeşitli boyutları var. Uzunu, kısası, ne bileyim pergüle yaparken falan kullanabilirsiniz diye. Daha kısasını da yapabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Kaç santim diyelim? yüz yirmi santimlik bir parça kestik. Sadece buraya bir işaret yapıyoruz. Geliyoruz. Sadece buranın parçası şurayı, yani şu kısmı oraya denk getirdiğimiz zaman ve şuradan da tutarak makineyi bu şekilde tutuyoruz. Biz normalde buradan çalışıyoruz. Yani makinenin dayamasını buraya bu şekilde buradan çalışıyoruz. Benim yapmış olduğum icatta buradan yapıyoruz. Ve evet, gayet güzel, gönyeli bir şekilde kesiyoruz. Buyurun. Şu tür delikleri delerseniz de burada şey yaparken şöyle tutabilir ve rahat kesebilirsiniz. Hiç olmazsa kaçmaz. Kanalıma lütfen üye olun. Videolarımı beğenin. Seyredin videolarımı. Mobilyacı arkadaşlar çok faydalı kullanabilecekleri aparatlar yaptım. Çeşitli icatlarım var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ederim. Lütfen dediğim gibi kanalıma üye olup videolarımı paylaşın.